Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda yaptığımız çekilişin sonucunu açıklayacağız. Öncelikle yorumlarda yorum yazan arkadaşlarınızın isimlerini şöyle koyu renkli yazdım. Kanalıma abone ettikleri arkadaşların isimlerini hemen yanına yazdım. Bu şekilde önce bir yorumları temize geçirdim. Daha sonra temize geçirdiklerimi de bir daha temize geçirdik. Mesela Buğra bir arkadaşını getirmiş. Edanur beş arkadaşını kanala abone etmiş. Esra üç arkadaşını kanala abone etmiş. İşte Hilal Turan bir arkadaşını kanala abone etmiş. Bu şekilde arkadaşlar kaç kişi abone ettiyseler yanına yazdım. Daha sonra haksızlık olmasın diye, çok getiren arkadaşlarınıza haksızlık olmasın diye, diyelim arkadaşınız beş defa mı getirmiş? İsmini beş defa yazdık. Çekilişe beş defa isim yazdık. Yani çıkma olasılığını artırıyor. Mesela Medya Aslan arkadaşımız sekiz tane kişi abone getirmiş. Onun ismi de sekiz defa yazdım. Bir tane getirenlerin ismini bir defa yazdım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi bunları alıyorum. Kopyalayacağım arkadaşlar. Şöyle bir kopyalayalım. Kopyala diyelim. Daha da sonra arkadaşlar internet sitesinden şöyle online çekiliş yap diye yazan bir site var arkadaşlar. Pardon. Bu siteye geliyorum. Katılımcı listesinin olduğu yere yapıştır diyorum. Listeyi yapıştırdım. Daha sonra işte çekilişin ismi neydi? Görüntülü Akademi zarfı. Bir kişi kazanacak, bir kişi yazdım. İki kişi dediğimiz olsun. Her kişinin katılım hakkı bir defa olmasın, birden fazla olsun. Ne anlama geliyor? O beş defa ismini yazdığımız arkadaşlar beş ayrı kişiymiş gibi değerlendirecek. Yani çıkma ihtimali daha fazla olacak. Kazananı belirle diyorum arkadaşlar. Kazananı belirlediğim zaman kazanan talihinin ismi Jukain arkadaşlar Phoenix diye bir arkadaşımız kazanmış oldu. Arkadaşınız benimle iletişime geçerse hediyesini ona göndereceğim.